Aylardır HÜDAPAR ismini ağzından düşürmeyen, alakasız durumlarda bile partimizi kriminalize etmeyi gaye edinen DEM Parti ve ortağı çetelerin sözcülüğünü yapan sözde vekillerin basın açıklamalarında alenen partimizi hedef alarak başvurdukları kışkırtıcı dil, savurdukları yalan ve iftiralar kamuoyunun malumudur. Son zamanlarda hız verdiğiniz kaosa endeksli entrikalarınız gözlerden kaçmamaktadır. Kimlerin kimlerle kaos senaryolarını çizdiğini biliyoruz. Özlenen kaosun senaristlerini de figüranlarını da iyi biliyoruz ve bunlara yabancı değiliz. Şunu merak ediyoruz. DEM Parti olarak ahlaksızlığı ve cinsi sapkınlıkları normalleştirmekten ve yeni bir kimlik olarak Kürtlere dayatmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? kırk yıldır akıtılan kanın amacı cinsel özgürlük sloganlarıyla meşrulaştırmaya çalıştığınız cinsel sapkınlık mıdır? Kandan, kaostan beslenmeyi nereye kadar sürdüreceksiniz? Halkın çocuklarını ayrıştırıp çatıştırmaktan bıkmadınız mı? Bunu ne zamana kadar sürdüreceksiniz? Kürt gençlerini her defasında Türk solunun devrim fantazilerine kurban etmek yormadı mı sizi? Yeter artık. Bu kışkırtıcı dilden vazgeçin ve şunu unutmayın. Milletin çocuklarını birbirine kırdırmanıza asla müsaade etmeyeceğiz. Millete bu kadar kötülük yapmaya hakkınız yok ve biz buna izin vermeyeceğiz.